Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına tekrardan hoş geldiniz. Evet, Tunus işi bebek battaniyemizin son bölümünü yapacağız bugün sizlerle. Daha önceki videomda figürümüzü, tavşan figürümüzü çalışmıştık. Şöyle göstermek istedim tekrardan. Bugün de tavşanımız nasıl dikiliyor battaniyemizin üzerine, battaniyelerimizin arası nasıl birleşiyor ve kenardaki oyasını nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif haline getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz abonelik kesinlikle ücretli değil arkadaşlar. Evet, şimdi daha önce şöyle battaniyemizi kaldıralım bir kenara ve daha önce çalışmış olduğumuz battaniyemizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi battaniyemizin karelerini büyük yapmıştık. Önceki videolarımda da var arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Battaniyemizin yapılışını, figürün yapılışı daha önceden çektim. Kanalımda mevcut. Figürü büyük çalıştık arkadaşlar. Battaniyemizin kareleri büyük olduğu için büyük çalıştık. Önceden yaptığım battaniyem de küçüktü. Yarısı kadardı. O yüzden bunu da farklı çalışmak istedik. Evet, figürümüzü sarıyı birlikte yaptık. Griyi ben daha önceden yapmıştım. Şimdi bu sarı battaniyemize nasıl ekleyeceğiz, nasıl dikeceğiz onu anlatacağım arkadaşlar. Şöyle figürümüzü battaniyemizin tam ortasına arkadaşlar yerleştirelim. Bu şekilde açaraktan yerleştirelim. Kenardan sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15. Hemen böyle buraya iğneleyeceğim arkadaşlar. Şöyle toplu iğne kullanırsanız da daha rahat dikersiniz. Kaymamış olur. Şöyle iğneledim arkadaşlar. Hemen bu yanından da sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Evet arkadaşlar, tam ortalı oldu. Hemen bu yanından da iğnelemek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi battaniyemiz hazır. Kulaklarını falan iğnelemeye gerek yok arkadaşlar. Zaten elimizde ip fazla kesmiştik. O ipi takıp kenardan kenardan dikmeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen büyük iğnemi almak istiyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi şöyle elimizin içinde şu iplerin içine saklaya saklaya arkadaşlar, görünen böyle koyduğumuz ipleri saklaya saklaya bir kenarından başlıyoruz dikmeye arkadaşlar. Bu şekilde içinden geçirerekten beyazda da olunca hiç belli bile olmayacak arkadaşlar. Şöyle çok aşağı tarafına da geçirmeyin. Zaten örgü hani battaniyemizin arkası da temiz olsun diye arkadaşlar. Hemen şöyle gördüğünüz gibi hiç belli bile olmuyor dikişi. Bu şekilde dikelim arkadaşlar. Zaten iğneyle de sabitledik. Şöyle hemen arkasını da göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi hiç dikiş izi bile yok. Gördüğünüz gibi de hiçbir şekilde de çıkmıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar dolanıp kulaklarımızı da aynı şekilde dolanacağız. Tabii burayı da iğneleyebilirsiniz. Hatta iğneleyeyim. Sizler de görün arkadaşlar. Hani ben dikerim ama gene de iğneleyeyim sizler için de. Şöyle ayarlayıp hani çok sağ durmuş sol durmuş hiç önemli değil arkadaşlar. Tamamen battaniyemizin tatlış görünsün yeterli. Çok böyle santim santim santimlemeye gerek yok. Bu iplerimizi de, şu sarı iplerimizi de dikerken bu altlara saklayacağız arkadaşlar. Şöyle battaniyemizi dolanıp burada tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi figürü, tavşan figürünü dolandırdım. En alt başladığım noktaya geri geldim arkadaşlar. Burada birkaç kere ipimi kilitleyeceğim. Çıkmasın diye kilitleyeceğim. Ondan sonra ipimi keseceğim arkadaşlar. Şöyle iki sefer kilitlesem yeterli. Bu şekilde. Evet. Ve battaniyemizin şöyle altından içine doğru iğnemizi girdirdim. Şöyle hemen buradan karşı taraftan bir yerden çıkıyorum. Buradan da başka bir yerden, aynı yerden giriyorum. Şöyle hafif yanından başka bir yerden giriyorum ve arkasından iğnemi çıkartıyorum arkadaşlar. Burada da keseceğim artık. Gördüğünüz gibi arkası da tertemiz. Yani hiç figür diktiğimiz bile belli değil. Şimdi hemen sarı ipimizden iğnemizi takalım arkadaşlar. Hem şu papyonumuzu tutturacağız arkadaşlar iki yandan. Hem de kenarını dolanacağız. Evet, iğneme sarı ipimi taktım. Hemen şöyle alttan ucunu da düğümledim arkadaşlar. Alttan bir yerden şöyle aradan girdim. Papyonumuzun içerisine giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da alta doğru saklayacağız. Evet, papyonumuzun şöyle köşelerinden arkadaşlar açaraktan bir o köşeden bir de bu köşeden, yani dört köşesinden tutturalım ki yıkanınca büzüşme olmasın, açık dursun. Şöyle bir de ortadan girmek istiyorum. Hem sağlam olur. Hemen şu baştan çıkıyorum.
Aynı yerden giriyorum. Zincirin içinden girin ki öbür baştan aynı zincirin içinden çıkıyorum. Evet. Yıkansa bile asla bozulmaz artık. Şimdi buradan giriyorum arkadaşlar. Hemen kenardan çıktım. Evet. Şimdi buradaki gibi kenarımızı şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Dolanacağız. Şöyle hemen yanından, yani ileleme dediğimiz böyle ilmelere yapacağız. Battaniyemize bir hava katılsın. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sıramızı bitirelim. Evet, siz de yapın arkadaşlar. Ben de yapayım. Daha sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi kenarında bu şekilde dolandım. Şöyle netleştireyim. Çok tatlış oldular. Şöyle göstereyim hatta. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi sarı ipimi şu papyonun arkasına kilitleyip orada da saklayacağım arkadaşlar. İçinden az önceki beyaz ipi götürdüğüm gibi birkaç kere düğüm atıp orada saklayacağım. Evet arkadaşlar, figürümüz tamamlandı. Sarı ipimizi de kestim. Bu şekilde düz karelerimizi, figürlerimizi yapalım arkadaşlar. Daha sonra birleştirmesini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, battaniyemizi birbirine birleştirmesini yapacağız şimdi de. Böyle renklerin birbirine çapraz bir şekilde gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Zaten aynı sayıda olduğumuz için muhtemelen tek gelecektir. Sayıları aynı çünkü. Ama renk konusunda böyle mesela sarının çaprazı, gri'nin çaprazı diyerekten ona dikkat edin. Şöyle hemen sabitleme zincirimi çekiyorum.
Ha bir de arkadaşlar 3,5 numara tığ kullanıyorum. Çünkü battaniyemizle 3,5'la işlemiştik. Şimdi ikisini birbirine bu şekilde en uçlarından ekleyeceğiz. Evet. Çok sıkı sıkı da yapmayın. Çok da gevşek olmasın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk bir buradan bir de beyazdan ilmek alıyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz. Evet. Şöyle bir sarıdan, sıradaki ilmeğimiz beyazdan alıp bu şekilde çekiyoruz. Sarıdan, beyazdan ilmek atlamadan bu şekilde sırasını takip ederekten battaniyemizi birleştireceğiz arkadaşlar. Sarıdan, beyazdan bu şekilde birleştirip sıra sonuna kadar video çekmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Hem örerek hem video çekmek normalde çok kolay yaptığımız işler bunlar. Ama video çekerken tabii ki de bir zorluk oluyor. Evet, bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birleştirmesini biraz daha göstermek istiyorum. Bu değişik bir teknik arkadaşlar. Önden birleştiriyoruz. Bir sarıdan, bir beyazdan aldım ve ilmeğimi çekiyorum. Sıradaki ilmeğimi alıyorum ve aynı sırayı takip ediyorum. Hepsini birden çekiyorum. Bu birleştirme yöntemi çok güzel arkadaşlar. Bunu çok örgülerde kullanabilirsiniz.
Bununla da kısa bir video çekip Instagram sayfama koyacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı ismimle Instagram hesabım da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir sarıdan bir beyazdan alıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Bir sarıdan bir beyazdan aldım ve çektim. Bu şekilde şöyle göstermek istiyorum sizlere de duruşunu. Harika oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi battaniyemizin de birleşimi çok güzel oldu. Arkası da böyle duruyor arkadaşlar. Bir potluk da oluşmadı. Çok güzel durdu. Bu örgü stilini size tavsiye ederim. Evet, başa kadar gelin ben arkadaşlar. Daha sonra kenar oyasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, battaniyemin aralarını birleştirdim. Tavşanlarını ördüm. Gördüğünüz gibi harika, çok tatlı bir battaniye oldu arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Yeni bebeği olacak olanlar, hediye örmek isteyenler, torunlarına yapmak isteyenler, bütün herkes bu modeli rahatlıkla ve kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir battaniye oldu. Yani illa anneanne babaanne olmadan da yapıp koyabileceğiniz harika bir battaniye arkadaşlar. Malum ileride gözümüz görmüyor, kolumuz tutmuyor, elimiz uyuşuyor. Bizler hani sağlıklıyken yapıp koysak çok iyi olur. Ne demiş atalarımız? Sakla zamanı gelir zamanı. Evet. Çok tatlış oldular. Şimdi kenar oyamızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet, son arasını birleştirdiğim yerden ipimi koparmadım. Düğüm olmasın tekrardan diye, nasıl olsa örüp devam edeceğiz diye koparmadım arkadaşlar. Hemen tığıma taktım. Şöyle buradaki yuvaya da girdim ilkini. Hemen iki tane zincir çektim arkadaşlar. Üzerine aldım. Şöyle ikilikte trabzan çekeceğiz arkadaşlar. Bir battaniyemizin 4 sıra boyunca, hani 4 kenarına bu şekilde bir sıra Bu krem rengi ipimizden trabzan çekeceğiz. Şöyle çok sıkı olmasın arkadaşlar. Elinizi serbest serbest tutun. Mil başı alın. Her ilmeğimizin içerisine bu şekilde trabzan yapalım. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Bitirelim arkadaşlar. Evet, battaniyemi birazını dolandım. Size hemen ucunu da göstermek istiyorum. Şöyle hemen baştan ilk trabzanıma girdim. Bu şekilde böyle bir adet zincirimi çektim arkadaşlar. Hemen üzerine aldım tığıma. Şöyle bir atlıyorum arkadaşlar. İkinciye arasına bu şekilde fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3 ve 4. 4 adet yapıp topluca çekiyorum. Böyle bitirdim arkadaşlar. Bir zincir çekip hemen 1 2 arada bırakıp 3. trabzanımın arasına giriyorum. Böyle çok sıkı sıkı da olmasın arkadaşlar. Hemen bir adet zincirimi çekiyorum. 2 bıraktım. 1 2 bıraktım. Üçüncünün arasına trabzanımı yapıyorum. 4 defada çekiyorum. Toparlıyorum arkadaşlar hemen. Ve 1 2 tane bırakıp 1 2 bırakıp üçüncünün arasına bu şekilde giriyorum. Hemen bir adet zincirimi çekiyorum. 2 1 2 tane kalıyor. Üçüncümün arasına 4 adet trabzanımı yapıyorum. 3 ve 4 topluca çekiyorum. Bir zincir çektim. Hemen 1 2 trabzanımı bıraktım. Üçüncünün arasına girdim arkadaşlar. Kenar oyamızda böyle gidiyor arkadaşlar. Evet. Ben biraz yapayım. Sizler de yapın. Daha sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kenar oyamız da bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir battaniye oldu arkadaşlar. Sizler de dilerseniz hediye, dilerseniz kendinize, dilerseniz çocuklarınızın çeyizine yapabileceğiniz harika bir battaniye. Evet, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bugün de size böyle bir video paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. O güzel yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerinizi unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bize destek için abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Abonelik ücretli değildir. Sizlerin desteği bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Zil sesini de açarsanız arkadaşlar yeni çekeceğim böyle değişik videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Videom bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.